Sevgili öğrenciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım. Bugün sizlerle ortaklıklar hukukuna giriş yapacağız ve kolektif ortaklıkları şöyle kuşbaşı inceleyeceğiz. Kuş bakışı diyorum, kuşbaşı değil, kuş bakışı diyorum çünkü bu hususta gerekli bilgiler esasen kitaplarınızda verilmiştir. Hukukumuzda ortaklıklar iki ana kanunumuzda düzenlenmiştir. Borçlar Kanunu'nun 520 ve devam maddelerinde adi ortaklık, Ticaret Kanunumuzun 136 556. maddeleri arasında ticaret ortaklıkları. Bunun yanında Bankalar Kanunu gibi, sigorta şirketleri hakkında kanun gibi, aracı kurumlar hakkındaki kanun SPK gibi birçok kanunlarda da özel hükümler vardır. Bunları sadece kaydetmekle yetiniyorum. Asıl temel konumuz bizim ticaret kanunudur. Ama ticaret kanununda ortaklık tanımlanmış değildir. Bu tanımı biz Borçlar Kanunu'nda buluyoruz. Borçlar Kanunumuz diyor ki bir ortaklık iki veya daha çok kişinin emeklerini ve sermayelerini birleştirerek müşterek bir gayeye tahsis ettikleri bir akittir. O halde ortaklık bir akittir. Bir akit olmak itibariyle Borçlar Kanunu'nun genel hükümleri bunlara uygulanır, uyduğu oranda. Diğer akitlerden çok önemli bir farkı vardır ama. Diğer akitler iki taraflı akitlerdir. Ortaklık akdi çok taraflı bir akittir. Diğer akit bunun bir sonucu daha ortaya çıkar. O da şudur. İki taraflı akitlerde tarafların menfaatleri karşıttır. Kira akdinde kiralayan evde oturmak, evin parasını almak, kiracı evde oturmak ister. Alım satım akdinde alıcı mebiğin mülkiyetini geçirmek ister, satıcı semeni yani parayı almak ister. Oysa ortaklık akdinde her iki tarafta müşterek bir gayeyi bir araya koyup, bir parayı bir veyahut emeği bir araya koyup, ortaklık aracılığıyla para kazanmak, kazanç sağlamak ve bunu bölüşmek ister.
Bu son niteliği itibariyle dernekten ayrılır. Çünkü derneklerde de kişiler bir araya gelirler. Ama derneklerde kazanç paylaştırmak amacı yoktur. Bu itibarla ortaklık akdi dediğimiz zaman bunun çok taraflı bir akit olduğunu ve borçlar kanunu hükümlerinin, genel hükümlerinin bu nitelik göz önüne alınarak uygulanacağını hatırda tutmakta yarar vardır. Yerimiz kısıtlı. Burada adi ortaklıkta fazla durmak istemiyorum ama şunu söyleyeceğim. Ticaret ortaklıklarında, ticaret kanununda bulunmayan hususlarda adi ortaklık hükümleri ticaret kanunundaki ortaklıklarda uygulanır. Ticaret hukukundaki ortaklıklar ise kolektif ortaklık, komandit ortaklık, anonim ortaklık ve limited ortaklık olarak 4 tanedir. Komandit ortaklık Amerika anakarası gibi, hani güney kuzey diye ayrılıyor ya, güney kuzey diye ayrılıyor. Adi komandit ortaklık, sermayesi paylara bölünmüş komandit ortaklık olarak ikiye ayrılır. Kolektif ortaklık ve komandit ortaklık, şahıs ortaklığı, kişi ortaklığı olarak denilir. Limited ortaklık ve anonim ortaklık ise sermaye ortaklığı olarak nitelendirilir. Birinci grupta kişi daha önem taşır, ikincisi de sermaye daha çok önem taşır. Onun için böyle bir ayrım yapılır. Eskiden ticaret kanunumuzda düzenlenmiş bulunan kooperatifler, yeni kooperatifler kanunu çıkması ile artık bir ticaret ortaklığı olmaktan çıkmış, kendisine özgü bir müessese halini almıştır. Kolektif ortaklıklar, ortaklıklar hukukunda karşılaşacağınız ilk ortaklık tipidir. Zira kolektif ortaklık kuruluşu basit, sebebi basit bir ortaklık sistemidir. Tek şahıs, tek kişi firmasının adeta doğal uzantısıdır. Adamın ticarethanesi vardır, yaşlanır, oğlu büyümüştür, yanına ortak alır, kolektif ortaklık. İki arkadaş beraber girerler işe, kolektif ortaklık. Baba ölür, iki çocuğuna müessese kalır, yürütmek için kolektif ortaklık. Bu itibarladır ki kolektif ortaklık son derece yaygın, ülkemizde en çok kullanılan ortaklık tipidir. Kolektif ortaklığın esas unsurlarını dikkate alarak bir tanım vermek gerekirse denilebilir ki kolektif ortaklık gerçek kişiler arasında, en az iki gerçek kişi arasında kurulan ve borçlarından dolayı üçüncü kişilere karşı ortaklarının mesuliyeti sınırsız sorumlu olan ortaklık tipidir. Kolektif ortaklığın kuruluşu bir yazılı sözleşme ile olur. Bu sözleşmenin yazılı olması, noterce ona imzaların onanması ve tescil ve ilan edilmesi zorunludur. Tescil ve ilan edilmeksizin kolektif ortaklık kurulmuş olmaz. Ortaklar arasındaki ilişki adi ortaklık ilişkisi olarak kabul edilir. Kolektif ortaklık sözleşmesinde içerik iki grupta müdahale edilebilir. Birinci grup sözleşmede bulunması zorunlu olan hususlar. İkinci grup sözleşmede bulunması ihtiyari olan hususlar. Sözleşmede bulunması zorunlu olan hususların mutlaka sözleşmede yer alması gerekir. Aksi halde kolektif ortaklık sözleşmesi düzenlenmiş ve kolektif ortaklık doğmuş olmaz. Sözleşmede bunları biraz sonra size söyleyeceğim. Sözleşmede bulunması ihtiyari olan hususlara gelince bunları teker teker burada saymaya ne gerek ne olanak var. Bunlar örneğin kar nasıl paylaşılır, ortağın birisi ölürse durum ne olur, süre tanınacak mıdır, süreli midir, süresiz midir gibi yasalara aykırı olmayan, emredici hükümlere aykırı olmayan her türlü hususlar ortakların iradesiyle sözleşmeye konabilir. Sözleşmede zorunlu olan hususların başında ortakların adları, soyadları, tabiyetleri ve ikametgahlarının bulunduğu yer bildirilmek lazım gelir. İkinci olarak ortaklığın unvanı ve merkezinin de gösterilmesi mutlaka lazımdır. Üçüncü olarak ortaklığın konusunun gösterilmesi gerekir. Konunun gösterilmesi önemlidir. Çünkü konu Ticaret Kanunumuzun 137. maddesine göre ve Yargıtay'ın ve öğretinin baskın görüşüne göre ortaklığın medeni hakları kullanma ehliyetinin değil, medeni hak ehliyetinin, haklardan yararlanma ehliyetinin sınırlarını çizer. Başka deyimle ortaklık konu dışında iş ve işlem yapamaz, yaparsa bunların hiçbir hukuksal sonucu olmaz. Bunun yanında üçüncü olarak ortaklığa ortakların koyacakları sermayenin ne olduğu, nakit mi, nakitten başka bir şey mi olduğu da belirtilmek lazımdır. Bu son derece önemli olan bir husustur. Sermaye dediğim gibi nakit, nakitten gayrı her şey olabilir. Kısaca iktisadi yarar sağlayan her şey olabilir, ticari itibar dahi olabilir. Bunun da sebebi şu, ortaklığın borçlarından dolayı ödeyemez hale gelirse, nasıl olsa ortaklara ortaklık alacakları baş vurabilirler. Bundan sonra ortaklıkta ortaklığı kim temsil edecek? Tek başına mı? Üçüncü kişilere karşı? Yoksa birkaç birlikte imza mı olacak? Bunun da sözleşmede gösterilmesi lazım. Nihayet ortaklık sözleşmesi imzalanmalı, noterce tasdik edilmeli. Tescil ve ilanla ortaklığı kurduk. Ortaklığı kurunca ortaklar arasında bir takım ilişkiler olur ve ortaklığa karşı bir takım yükümler yüklenilir, bir takım haklar edinilir. Bunlara biz ortaklar arasında ilişkiler diyoruz ve bunlar kişisel nitelikte, parasal nitelikte olarak ikiye ayrılır. Birinci hak ortaklığın yönetimidir. Nasıl insan bir hareket yapmadan önce karar alır beyni içinde, ortaklar da, ortaklıkta da ortaklık hakkında karar alacak bir organ lazım. Bunu ortaklar aralarında istedikleri gibi düzenleyebilirler. Düzenlememişlerse her ortak ortaklık adına karar alma hakkını haizdir. Bunun yanında olumsuz karar alma hakkı dediğimiz itiraz hakkı vardır. Bir ortak şunu yapalım dediği zaman aynı konuda hakkı varsa idare hakkı, yönetim hakkı bir başka ortak da yapmayalım der diyebilir. Binaenaleyh bir ortakta ne kadar yönetim hakkı varsa itiraz hakkı da o kadar vardır. Bu şekilde bir tartışma olursa ortaklar bir araya gelirler, oy verirler o konuda, yönetim hakkına ait ortaklar ortaya karar çıkar. O uygulanır. Ortak yüklendiği sorumdan dolayı ortaklık işlerini denetlemeyle yükümlüdür. Ortaklığa ve ortaklarına karşı sadakatla yükümlüdür. Ortaklık konusuna giren işleri bizzat veya dolayısıyla kendisi yapamaz. Ortaklığa ihanet edemez. Ortaklık işlerinde kendi işinde gösterdiği özeni göstermek zorundadır.
Ve ortaklığını herhangi bir kimseye devredemez, ortaklık kendi kişiliğine mahsustur. Buna karşılık borcuna gelince evvela sermaye ne üstlendiyse onu koymak zorundadır. Ve ortaklığa koyduğu sermaye karşı elde ettiği parasal haklara da biz iştirak hakkı diyoruz. İştirak hakkının mutlaka sermaye eşit olması şart değil. Değişik sermaye koymuş olanlar ortaklık mal varlığı ve karları, kazançları üzerinde değişik oranlarda hak sahibi olabilirler. Ortaklığın anatomisi dediğimiz hususu, diyebileceğimiz hususu böylece ayırdıktan sonra ortaklığın üçüncü kişilerle ilişkilerine geçmek söz konusu olabilir. Daha evvel değindiğim gibi ortaklık üçüncü şahıslara temsilcileri aracılığıyla iradesini açıklar, akitler yapar. Temsilciler kimlerdir? Ortaklık sözleşmesinde gösterilmiş veya sonradan ortaklık sözleşmesi değiştirilerek konmuş olan kişilerdir. Ortaklık sözleşmesine göre temsil yetkisine haiz olanların bu temsil yetkisi bölünemez. Ortaklık konusuna gelen her işte ortaklığı temsil edebilirler. Ortaklığı, kolektif ortaklığı tanımlarken demiştik ki, ortaklık borçlarından dolayı ortaklar ortaklık alacaklarına karşı sınırsız sorumludurlar. Bu en önemli ögesidir. Şimdi bir paradoks gelecek, laf edeceğim. Ortaklığın borç ve taahhütlerinden dolayı alacaklarına evvela ortaklık sorumlu. Peki tanımdaki yer ne kaldı? Ha, ortaklık borç ve taahhütlerinden dolayı ortakların kişisel sorumluluğuna gitmek ancak iki belirgin halde söz konusudur. Bunlardan bir tanesi ortaklığın borçlarını ödeyemez hale gelmesi, yani aciz haline düşmesi ki bu icra memurundan alınacak bir aciz vesikasıyla belli olur. İkincisi, ortaklığın herhangi bir sebeple sona ermiş, bir netice borçlarını ödeyemeyecek hale gelmiş olması. Bu takdirde ortaklara da ortaklık borçlarından dolayı başvurulabilir. Ortaklık yaşamı boyunca aynı tüzel kişilikle devam eder ama ortaklar arasında değişiklik olabilir. Ortaklar arasında değişiklik ya bir ortak ortaklıktan çıkar. Çıkması için sözleşmede buna imkan veren bir olanak yoksa, hüküm yoksa ancak diğer ortaktan rızasıyla mümkündür.
Fakat rızaya bağlı olmayan bir çıkma sebebi ölümdür. Kimsenin elinde değil rıza, ölmemek. Ölüm halinde ya sözleşmede hüküm vardır ya hüküm yoktur. Eğer hüküm yoksa ortaklığın devam edebilmesi için sağ kalan ortaklar arasında herkesin oy birliği lazımdır. Eğer mirasçılarla devam edeceği yolunda bir hüküm varsa bu mirasçıların bunu kabul etmesiyle mümkün olabilir. Mirasçılar komanditer ortak olarak girmeyi teklif edebilirler. Yani sınırlı sorumlu ortak olarak girmeyi teklif edebilirler. Bu kabul edilirse ortaklığın türü değişir, kabul edilmezse ortaklık sona erer. Tabii biraz evvel söylediğim hak ve borçlardan sadakat borcu, özen borcu ve benzeri gibi hususlarda ortak ortaklığa ihanet etmişse, aykırı hareket etmişse bu borçlarına ortaklığından ortağın çıkarılması da söz konusudur. Ortağın ortaklıktan çıkarılması, çıkarılma sebebi şahsında doğan ortak dışındaki diğer ortakların kararıyla olur. Çıkarılan ortak itiraz edebilir. Eğer iki ortak varsa bunlardan biri diğerini çıkarıyorum, diğeri ben seni çıkarıyorum derse bu işi tabii mahkeme çözümleyecektir. Ortaklar arasındaki değişiklik sözleşmeyle gerekli değişiklikleri gerektirir ama tüzel kişilik aynı kalır. Nihayet doğal kişilerde olduğu gibi ortaklıkta belli koşulların gerçekleşmesinde fesih ve tasfiye edilir. Fesih sebepleri ya irade dışı olur, ortaklığın iflas etmesi ve benzeri gibi, ya mahkeme kararıyla olur haklı sebepler dolayısıyla veyahut iradeden doğar ortakların hep beraber bu ortaklığı feshedelim demeleri ile. Yasamızdaki hükümler kitabınızda anlatılmıştır. Mümkün mertebe feshi önlemeye yönelik sistemlerdir. Ortaklık feshedilse ne olur? Feshedilince tasfiyeye girer. Tasfiyeyi kim yapar? Tasfiye memurları yaparlar. Kimdir tasfiye memurları? Ya sözleşmede gösterilmiştir başında, ya ortaklar bu hususta kararlılar, karar alamazlarsa mahkemece tayin edilirler. Tasfiye memurları ortaklığın artık hak ehliyeti de tasfiye gayesine çevrik olduğu için mal varlığını nakde çevirirler, borçlarını öderler, alacaklarını tahsil ederler. Geriye bir şey kalırsa ortaklara dağıtarak ortaklığı ticaret sicilinden, tescilden terkin ederler. Ortaklık silinmiş, kolektif ortaklık sona ermiş. Bu derste burada sona ermiş olur. Hepinizi hürmetle selamlarım.